Güzel. Şimdi sen gel. Bir kere daha. Bir kere daha.
Bırak o benim. Ben aldım önce. Bırak dedim. Sen bırak. Ben aldım önce. Bırak. Bırak dedim. Sen bırak.
Selim.
Kılıcımı aldı. O benim kılıcımdı.
Bırak bakalım bunu. Tamam. Kavga etmek yok, yoksa hemen dairenize gidersiniz, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Gelin bakalım benimle.
Bu kadar kafi mi sultanım?
Hı hı. İneceğim. Yardım eder misiniz?
Elbette.
Ah!
Sultanım, iyi misiniz?
Hem de çok.
Şehzadelerimi ve Mişima Sultan'ı dairelerine götürün.
Ben kalsaydım.
Olmaz, hadi.
Bu oyunu bozmamız lazım Gülşah. Eğer Hürrem gayesine ulaşırsa bu bir felaket olur. Aybige'nin de Bali Bey'in de kellesi gider. Mustafa'mın alnına büyük bir leke sürülür.
Gerekli tedbirleri alırız sultanım.
Alacağız elbet.
Sultanım.
Aybige nerede? Neden hala gelmedi?
Has bahçeye çıkmış sultanım.
Kim varmış yanında?
Hürrem Sultan'la birlikte gittiğini söylediler.
Şehzadem, dünden bu yana görüşemedik. Nasılsınız?
İyiyim. Kardeşlerimle vakit geçirmek istedim biraz.
Kardeş gibisi yoktur. Öyle değil mi?
Öyle. Benim de kardeşlerim var. Hepsini çok özledim.
Yakında gidip göreceksin.
Evet.
Mustafa, biraz yürüyelim mi sizinle?
Hay hay.
Beni sen mi götüreceksin Kırım'a?
Hayır.
Nasıl hayır? Hünkârımız beni senden başkasıyla yollamaz ki.
Bir bahane bulurum elbet.
Neden?
Çünkü doğru değil.
Buyurun sultanım. Ne konuşmak istediniz benimle?
Dün yaşananlar beni çok üzdü.
Beni de. Zira ben unuttum bile. Siz de öyle yapın.
Bu üslubundan vazgeç Mustafa. Bana ne yapacağımı söylemesin.
Ben istediğimi yaparım.
Boyundan büyük laflar etme.
Sultanım.
Sen akıllı bir çocuksun. Biraz düşün. Mahidevran seni bana karşı kullanıyor. Anlamıyor musun? Zinhar annene uyup bana düşmanlık etme. Benimle iyi geç.
Benimle iyi geçinmek zorunda olan sizsiniz. Kendiniz ve evlatlarınız için.
Ateşle oynuyorsun Mustafa. Bunlar tehlikeli laflar.
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Annesinin oğlu.
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Bana karşı sesini yükseltme. Ben buraya seni güzellikle ikaz etmeye geldim. Fakat görüyorum ki bana savaş ilan etmişsin. Yazık.
Benden uzak durun. Bilhassa da annemden.
Neden bu kadar katısın? Belki de hala bir umut vardır. Yani bizim için.
Ben de tüm kalbimle olsun isterdim. Ama yok. Mümkün değil.
Bir yolu olmalı. Kimseyi üzmeden, kırmadan.
Aybige Hatun. Eğer bir faydası olacaksa çekip giderim buralardan. Birbirimizi bir daha görmeyiz.
Hayır. Sakın. Benim yüzümden hayatını mahvedersen ben daha çok üzülürüm.
Vali Bey, Aybige.
Sultanım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hürrem Sultan rica ettiler. Birlikte çıktık.
Hürrem nerede öyleyse?
Şehzadeyle birlikte dolaşıyorlar. Konuşacakları varmış sanırım. Beklerken biz de has oda başımızda sohbet ediyorduk. Ya, geliyorlar.
Validem?
Mustafa, neyin var?
Hiç. Ben de gidiyordum. Vali Bey, İbrahim Paşa'yı bekletmeyelim.
Buyursunlar şehzadem.
Gel benimle. Hürrem!
Bir sen eksiktin.
Ne konuştunuz oğlumla? Ne söyledin de asabını bozdun?
Annesinin hatalarından ders çıkarmasını istedim.
Oğlumun senin aklına ihtiyacı yok. Bir daha seni onun yanında görmeyeyim.
Onu benden değil Mahidevran. Kendinden koru.
Dün gece bir hayli zoruna gitmiş belli. Koşarak gittin, şikayet ettin. Lakin hünkârımız ağzının payını verdi. Neden? Çünkü oğluyla seni aynı kefeye koymaz. Bunu anlamışsındır inşallah.
Mahidevran.
Ne işler çevirdiğini biliyorum. Fakat gözüm üstünde. Attığın her adımdan haberim var. Aybige.
Buyurun sultanım.
Gidelim.
Sultanım ben biraz daha...
Sana gidelim dedim.